Şimdi burada e, yapacağımız olay şu. E, bir buradan üfleyeceğiz, bir de vuracağız. Tamam. Bir de suyumuzu buradan boşaltacağız. Yani suyu aşağı indireceğiz. Şimdi buraya kadar su dolu. Suyumuzu ne yaptık? Boşalttık. Suyumuzu boşalttıktan sonra, yani yarısını boşalttıktan sonra yine üfleyip vuracağız. Burada sesin frekansına bakacağız. Ses kalınlaşıyorsa frekans ne yapıyor? Azalıyor. Ses inceliyorsa frekans ne yapıyor? Artıyor. Tabii ki e, buradaki olay şu. E, tabii beklentimi baştan söylemeyeyim. Onu sonradan söyleyeyim. İlk önce bir olaya bakalım. Yani etki altında bırakmayalım. E, onun için ilk önce kalemle vuruyorum. Sesi şöyle hafızamda tutuyorum. Bir de buradan, tabii ağzı büyük olduğu için biraz ses çıkartmak zor diye böyle bir ses çıkartmış olduk. Bir de şimdi ne yapıyorum? Bu sesleri şöyle kulağımda tuttum bir. Yarısını boşaltıyorum. Şöyle biraz daha boşaltayım. Şimdi içindeki kütleyi, su kütlesini azalttım. Hava kütlesi ne yaptı? İçinde arttı. Tamam. Şimdi sesimize bakıyoruz. Su kütlesi azaldı bu vaziyette. Bir de üflüyorum. Havanın çıkardığı sese bakıyorum. Şimdi havanın çıkarttığı ses ne yaptı? Kalınlaştı. Suyun çıkarttığı ses ne yaptı? Sudan çıkan ses inceldi. Yani frekans kütleye bağlı olduğu için havanın kütlesi arttı. Ne yaptı? Frekans azaldı. Ses kalınlaştı. Suyun kütlesi azaldı. Ne yaptı? Kütle azaldı. Frekans ne yaptı burada? Arttı. Ama bu deneyi hani şeyle, bir soda şişesiyle falan, ağzı dar olan bir cam şişeyle daha güzel ne yapılabilir? Yapılabilir. Tamam. Daha, daha bariz bir şekilde, açık bir şekilde ne yapabilir? Gözükebilir bu olay. Tamam.